Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba hocam.
Evet, merhaba.
Merhabalar.
Evet, bugünkü deneyimizde muzun D N A'sını çıkaracağız. Bizim için e, tuz, bulaşık deterjanı, biraz etil alkol, muz kullanacağız.
Alkol.
İlk önce muzumuzu alıyoruz. Poşetin içine yerleştirip bu muzu güzel bir şekilde ezeceğiz.
Eziyor. Nasıl da bildim.
Ne yapacağım?
Hiç.
Evet, muzumuzu güzel bir şekilde eziyoruz, parçalıyoruz. Evet, muzumuzu biraz ezdik. Şimdi tuzumuzu deterjan üzerine boşaltıyoruz. Bunu karıştırıyoruz. Tuz ve deterjan muzun yapısındaki yağları çözeceğinden onun D N A'sını serbest hale getirecektir. Şimdi şunu muzun üzerine ekliyorum ben.
Iy.
Allah.
Iy sabah.
Hocam ya patlarsa?
Evet, bunu güzel bir şekilde ezmeye devam ediyorum. Deterjan ve tuz
Muz da var.
bunu serbest hale getirecektir. Görünür olmasını sağlayacaktır. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, dikkat edin. Korona döneminde doktorların ilk tavsiye ettiği neydi? Ellerinizi bol bol sabunla yıkamak. Bu sabun o virüslerin yapısını bozuyor. Bozduğu için de onu savunmasız hale getiriyor. Evet arkadaşlar, onu bayağı ezdim ben. Şimdi süzgeç yardımıyla süzeceğim. Arada büyük olanlar geçemeyecektir. Sadece sıvı olan kısmı geçecek. Evet, şu an süzülüyor. Süzgecimiz de gayet küçük.
Meyra.
Evet, gördüğünüz gibi bunu bayağı süzdüm.
Hocam benim diyor ki neden böyle yaptınız?
Şu an bakın yavaş yavaş bu damlıyor. Neyi merak ediyorsun? Bunu süzmemi mi?
Hocam az önce e, süzdünüz ya onun için.
Niçin süsünüz hocam?
Şu an burada büyük olan e, hani muzda böyle lifler var ya, bu süzgecin içinden geçemeyecektir.
Rahat bakalım niye?
Bunu geçtikten sonra e, yani alt tarafa sadece sıvı kısmı geçiyor. Yani hücreler geçiyor. Birazdan bunun üzerine alkol boşalttığımız zaman bu alkol bu sefer o hücrenin çekirdeğinin etrafındaki tabakayı yok edecek, D N A'ları serbest bırakacaktır. Ve bunun üzerinde D N A'ları görmeye başlayacağız.
Selamünaleyküm.
Şimdi bunun üzerine yavaş bir şekilde etil alkolü boşaltıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Hocam çok bekleyecek miyiz?
Çok değil.
Bir dakika.
Şimdi hemen görmeye başlayacağız.
Hocam çektiğimiz şeyler ne?
Şu an kızlar, bakın demin süzdüm. Normalde sadece sıvı olan kısım geçti. Şu an bu tuttuklarım D N A.
Hocam o kadar Hocam alkol sayesinde öyle mi oldu?
Aa, şişir. Şişirin.
Evet, alkol onun yapısını açığa bıraktı.
Aa, çok değişik. Alkol sayesinde hocam.
Hocam bize bu bilgiyi verdiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Hocam o yenir mi?
Ya rica ederiz ya kızlar ya.
Ya şimdi bunu inceleyecek miyiz?
Evet.
Muazzamsınız hocam.
Kızlar şimdi sizinle bunu mikroskopta inceleyeceğiz.